Bir bekarlar, sizde utanmak, arlanmak, şeriatten korkmak yok mudur? Ahlaktan, hukuktan, mecelleden, fıkıhtan haberiniz yok mu?
Ha?
Ha?
Şeriate göre hepiniz hatalısınız ve davanız geri çevrilmiştir. İşte bu kadar.
Fakat Kadı Efendi.
Sen sus! Zira şeriate göre bir Adem'in şehit düşmesi veya uzun müddet ortadan kaybolması mevzu bahis oldukta al Adem'in nikahlı kadını boş düşer ve yeniden izdivaç edebilir. İşte bu kadar.
Ama ben şehit olmadım ki.
E olmuşsun şu zavallı kadın yalan mı söyleyecek? Çık dışarı. Davanı geri çevir.
Ama...
Çık ulan dışarı. Sen kim olursun? Karı boş düşmüş.
Ve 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 ve?
Sana gelince bir Adem'in kendi helaline zulüm ve eziyet ettikte al Adem'in karısı şeriate göre kendi isteğiyle boş düşer. İşte bu kadar.
Fakat efendi.
E senin de davan düştü. Çık dışarı. Çık hadi. Sen... Hey cahil ahmak herif. Sen ki kanun ve nizamı takipte görevli bir adamsın. Böyle bir nikahın haksız ve batıl olduğuna nasıl aklın ermez? Tez çık kadına boş ol de kurtul.
Yok vallahi deme. Bu herifler benden sorar. Bunlar boş ol diye karı bana kalar.
Aa, peki karnındakini de kabul eyler misin?
Yok etme.
Neden?
Çünkü ben ondan mışam vallahi.
Aa, öyleyse boş ol de namusunu temizle.
Boş ol, boş ol, boş ol.
Teşekkürler Memo.
Yok vallahi ben teşekkür ederim. <laughs> Allah sana belan vere karı karı. Eh, Ezrail baştan gelek geri gider. Baştan gelek geri gider. Böyle bir kere ağzını açarsın.
Bitti mi?
He bitti.
İyi o zaman senin de davan kalmadı. Çık dışarı.
Yok ben çıkmam. Ama bunu da alır ele çıkarım.
Öyleyse arkada bir yerde bekle. Sana gelince şu hatunla nikahlı kalmakta ısrar ediyor musun? Yoksa boş ol der misin?
Efendim, o bana boş ol dedi zaten. İki de şahitim var.
Peki kimler?
Az önce dinlediklerimiz.
Ee, daha şahitler de sağlam. Senin de davan kalmadı. Çık dışarı.
Ebe Kadıcık efendi.
Çık ulan dışarı.
Ya sen?
Kadı ağabeyciğim, anam avradım olsun, sen ne dersen de ben bu karıyı boşamam.
Bak yediğin haneye, sen hapistesin bir adam.
Yüz sene de kalsam kodeste gene de boşamam. Benim bu karıda gözüm var.
Ya karnındakini kabul eder misin?
Bana ne elemin, elimin yetiminde be?
Tüh, Allah cezanı versin. Sen şu arkalarda bekle. Durum vaziyeti gördün, duydun. Şikayetinde devam ediyor musun yoksa boş ol der misin?
Yok ben etmiyorum.
Aferin, demek davacı değilsin.
Yok ben dava falan istemem. Karıyı kendim keserim ben.
Ha?
Ha böyle bıçak ile kitir kitir.
Sen onu kesersen ben de seni asarım.
Sen beni asarsan amcamın oğlu gelir seni vurur.
Onu da başka kadı asar.
Teyzemin oğlu da gelir o başka kadıyı vurur.
Onu da şeriat asar.
Yengemin oğlu da gelir o şeriat efendiyi vurur.
Fesubhanallah.
Ne zannettin, kanımızı size mi bırakacağız?
Demek ikiniz de şikayetinizde ısrar ediyorsunuz.
Sonuna kadar.
Sonuna kadar.
Neden bu işi Hürmüz Hanım?
Efendim, bu adamlar benden davacı olamaz. Çünkü bunlar rahmetli pederimin köleleriydi.
Öyle ha?
Haşa iftiradır.
Halt etmişsin sen.
Malumunuz efendim, kölelerin damgaları olur. Açın bakın omuzlarına. Hacı babamın ismi yazılıdır kızgın mühürle.
Yalan söylüyor.
Hürmüz Hanım'ın davasının ispatı için adı geçen iki Adem'in omuzlarına kar- bakmaya karar verdim. Çökün yere, omuzlarına bakacağım.
Ama ağabeyciğim.
Çökün. Tövbe tövbe. Bir ana bekarlar. İkinizin omuzunda da nah bu kadar mühür yanığı açıkça okunur.
Karı kendi yaktı omuzumuzu be.
Sus edepsiz. Kız şu zavallı kadın nasıl yaksın iki Adem'in omzuna? Bekçi efendi, bekçi efendi, şu iki yüzlü götür zaptiyeye teslim et. Yüzer sopa atıp zindana tıksınlar.
Baş üstüne efendim.
Hürmüz Hanım hakkını helal edip azat edinceye kadar cezalarını çeksinler.
Aman Hürmüz affet bizi.
Boş olun.
Hoş ol.
Boşal.
Dava bitti. Hürmüz Hanım beraat etti vesselam.
Ye.
Eee, gönlün oldu mu ruhu revan olur.
Adaletinize kurban olsunlar Kadı Efendi Hazretleri.
Asıl sana kurban olsunlar Hürmüz.
Peki, müsaadenizle ben gideyim artık.
Yo, hem vallahi hem billah senin gibi ayrı namuslu bir kadını böyle korumasız, himayesiz bir başına gönderemem. Seni nikah edeceğim.
Ama nasıl olur?
Bal gibi de olur. Kitap der ki bir Adem iki şahit huzurunda bir kadını aldım dedikse o kadın onun karısıdır. Şimdi iki şahit bulup bu işi halledeceğiz.
Ah biri geldi.
Misafir geldi efendim.
Allah yolladı, ikincisi de geldi. Oo, Ruhaynım, kardeşimin oğlu, efendim evladım, hoş geldin, berhudar ol.
Muhterem amcam efendim, huzurunuzda bir itirafta bulunacağım. Siz bugüne bugün pederi azim sayılırsınız.
Seni dinliyorum evladım.
Zat-ı devletlerinizde şu Müslüman da şahit olsunlar ki bendeniz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle bu hatun kişiyi zevceliğe kabul ettim. Helalimdir, nikahlımdır.
Nasıl?
Kitap öyle demez mi? Kadı Efendi Hazretleri.
Öyle der, mübarek ola.
Mübarek olsun, Allah bir yastıkta kocatsın.
Kapıda araba bekler güzelim. Buyurun evimize gidelim. Yarından tezi yok, nikahımızı yaparız.
Hürmüz, kız Hürmüz. Kız, talibim var. Mahkeme başkatibi seni çok beğenmiş, evlenmek istiyor.
Ay abla, sırası mı şimdi? Yarın konuşuruz yarın.
Oyun müzikleri Saadettin Mehtap Mercan. Anlatıcı Gülen Çağlayan. Çavuş Yahya Danacı. Rukiye Tuğba Köroğlu. Anne Yasemen Öztürk. Kadı Sevinç Demirci. Hallaç Yusuf Talha Gödek. Berber Murat Atagül. Havva Gülşen Gül. Hızır Murat Sarı İbrahim. Ömer Mehmet Barut.
Memo Mahmut Yıldırım. Safinaz Reyhan Küçüksaray. Sahne Amiri Tuğba Cinek. Doktor Ömer Ergedik. Hürmüz İlksen Duygu Sarıemir. Yönetmen Yasemin Alemdaroğlu. Çok teşekkür ederim hepinize. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Seneye inşallah yine görüşürüz. Yine doldururuz seyirci salonları. Çok sağ olun.
Fotoğraf çekmek isteyen varsa gelsin arkadaşlar. Vallahi gelin. Sahneye gelin.
Çok teşekkür ederim. Geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık. Seneye inşallah yine görüşürüz. Yine doldururuz seyirci salonları. Çok sağ olun.
Fotoğraf çekmek isteyen varsa gelsin arkadaşlar. Vallahi gelin. Sahneye gelin.
Allah burada böyle ama ya sen çıkınca değişiyor. Hocam fotoğraf.
Allah aşkına.
Ya gerçekten gitti.
Anne.